Arkadaşlar, T-Rex'in de eğitip eğitilmeyeceğini araştırırken böyle bir T-Rex bulmam lazımdı. Ve uzun süre hayatta tutmam lazımdı. Öyle bir T-Rex buldum. T-Rex öldürmek çok zor olduğu için diğer dinozorlar öldüremiyor kolaylıkla. Ben de öyle bir T-Rex buldum. Yine o mağaralardan e, şifalı bitki bulmuştum. Onları da kullandım tabi. T-Rex solo modda en son ulaşabileceğiniz nokta. Çünkü karşınızda başka bir T-Rex bile duramıyor. Şu yaratığı eğer yetişebilirsek tek bir ısırıkla öldürüyor. Multiplayer modda da T-Rex ulaşabileceğiniz son noktadır ama başka bir T-Rex'i varsa bu sefer el becerisi ortaya gelir. Çünkü kim daha iyi oynuyorsa Oo, T-Rex'im öldü. Kim daha iyi oynuyorsa o kazanır. T-Rex'ten inince öldüğünü gördüm. T-Rex'ime yazık oldu. Başka da şifalı bitkim yok. Evet, T-Rex'in de eğitildiğini gördünüz. T-Rex'imi öldüren şu dinozor dost canlısıydı. Ölsün o da. Ölmesine yardım ettik. Evet, bu kadar. Uzun bir hayatta kalmadan sonra tabi T-Rex'i tekrar diriltebiliyorsunuz. Yani çiçeği direkt gidip bulup T-Rex eğitmek olmuyor. Bu da belli bir saat ediyor. O yüzden yapmanız gereken şey yaşamak. Benim gibi T-Rex'in götüne çomak sokarsanız ölürsünüz. Hala geliyor. Yaşamak önemli. Bu sırada leşçilik ve avcılık yapmak zorundasınız. T-Rex'in de eğitimlerini gösterdim. Bence bu video gayet başarılıydı. Tabi T-Rex'imin öldüğünü de gösterdim. Multi modda Yani T-Rex'iniz de olsa dayanamayacağınızın kanıtı. Çünkü solo modda bile. Oo. Kaç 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 kaç. Evet. Görüşmek